Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. Bugün New World'deki PvP'deki değişikliklere bakacağız. Harbiden ne değişiklik var demeyin. Çok büyük değişiklikler var. Buna ne dahil derseniz şöyle hemen ben size göstermek istiyorum. Yani gördüğünüz üzere PvP track'ten her yerden Legendary atıyor. Buradan Legendary ayakkabı atıyor. Buradan gene named şeyler atıyor. Bunlar 600'e basıyor, Legendary oluyor. Buradan Legendary atıyor. Şunu aldım, şunu aldım bu arada. Üstüne bu da yetmezmiş gibi tekrar gösterebilecek miyiz bakalım. Böyle kaydırabiliriz. Heh. PvP track'ten bu tarz bow'lar atmaya başlamışlar. Hatırlıyorsanız yaklaşık 10 gün önceki çektiğim videoda Predatörlü silahlar geliyor demiştim. Predatörlü silahlarda bir kurs olacak. Diğer iki perk'ü random gelecek veya biz basacağız vesaire demiştim. Bunlar abi gelmiş durumda. Bunu şeyden de elde edebiliyorsunuz Predatör. Yanlışım yoksa Outpost Rush giriyorsunuz. Outpost Rush'tan Timeless gibi bir şey atıyor. Onunla bastığınızda bu bow gelebiliyor. Ekstrem bu tarz bir bow'u PvP track'ten de alabiliyorsunuz. Yani neredeyse oyun şu seviyeye gelmiş durumda. Gidip şey yapmana gerek yok yani artık, nasıl diyeyim, Legendary item'e 400K vermene ya tutup da 400K falan şey yapmana, harcayıp basmana, craftlamana artık gerek yok. Artık bir şekilde bunları elde ediyorsun. Ne Legendary satacaksın ne Legendary alacaksın olayına kadar gidebilir. Ondan sonra başka yok herhalde. Bu ikisi vardı en son. Aynen. Burada eski depo var. Mesela Deli Dehşet aha Legendary atıyor. Şu anki şurayı da beklettim sizin için. Şunu da attı şu an. Mesela gene Legendary. Her checkpoint'te daha 49. Bunları nasıl atıyor abi diyorsan şöyle bir şey eklemişler. 20. seviyeye artık Grand Armor ve Predator Weapons eklemişler. 50'ye daha fazla Umbral Shard, daha fazla para, daha fazla token, potion ve 200'de hepsinden fazla eklemişler. Bu Predator dediğimiz silahlar bunlar. Şunlar gibi olanlar. Bunlara siteden bakacağız. Yine burada bir tane Legendary'miz var. Burada dandik bir tane kolluk var Resonant'ta. Buradaki Heavy ise şöyle Freedom, Refreshing Torch, Resonant ve benim geçen gün yayında gelmişti bu bize. Böyle bir şey aldım bak. Şunu aldım. Elemental Aversion, Shirking Hells, Resonant ve en önemlisi artık bu Shirking Hells'ler yani craft modlar satılabiliyor. Şöyle göstereyim size. Bunun ikisi neydi? Azot Tonic miydi? Tonic'ti galiba ya. Bunlardan biri. Heh. Şu gördüğünüz 4K Tonic of Tyrant sadece PvP track'ten çıkıyor. Bunlar gene Ruby Tonic, Tonic of Issachar, Kartoko Tonic, Grove Tonic, Tonic of Nesmiye bilmem ne işte tonikler. Bir de yanlışım yoksa Charm. Ama hangi Charm? Zebulun Charm falan. Şunlar mesela. Invigorate Punishment. Bunlar artık bazıları satılabilir duruma geldi. Ve 3-4K'ya satılıyor. Buraya geliyor. Geçen gün ben açmıştım. Tony'yi şöyle göstereyim size. Ruby Tonic açtım. Mor olandı yanlış hatırlamıyorsam. Yok, bu hangi kutudan çıkıyor? Bir dakika. Yok, bu değildi.
Bunun gibi ama başkasıydı. Bu tarzda bir tonik açtım. İçerisinden çıkmıştı. Onları gene satışa koydum. Şimdi Predator silahlarla ilgili şöyle diyeyim. Şuradan da gene bakabiliriz Predator yazdığımızda. Bunlar bir silah grubu. Tamam mı? Bunlar gördüğünüz üzere gelme şansları burada yazıyor şu anda. Şeyleri falan var. Kaça geliyormuş? Mesela PP Track'ten şu aralıkta falan gelir. Yani her zaman 25'ten sonra her zaman bulma şansım varmış. 20'den sonra pardon 19 istiyormuş. Mantığı şu. Bu silahların hepsi 14 tane silah üstüne 3 tane kalkanımızın hepsi var. Mantığı şu. Hepsinde main statları var. Mesela Great Sword'da Dex, Rapier'de Dex, Warhammer'da STR, işte Spear'da Dex. Niye gelmedi Spear? Bow'da Dex. Bu tarz perkleri var. Onun yanında bir perk kesinlikle Weak geliyor. Yani crit damage. Üstüne şuradan Bow'a gelip baktığımızda bu PP Track'ten gelen modeli. Perklere baktığımda Kin yüksek bir oranda geliyor. Poison Shoot. Bir de şöyle bir şey var. Bunu biliyorsunuzdur. Adam vurduğun zaman %15 movement speed'ini kısıyorsun 4 saniye. Astra Tonic'miş bu da. Attunement gelme olasılığı %4. Şu an gayet yüksek bir oran. Attunement bilmeyenler için PvP'de bayağı iyi gidiyor. PvE tarafında zayıf elemente karşı kullanıyorsunuz. Çok yararlı mı bilmiyorum. Ben gene işte Flame Attunement kullanıyorum. Ama gene sanki kullanmayıp da bir şekilde hani %2 %3 etki ediyor gibi geliyor PvE tarafında bana. Çok daha sadece Flame'ini kullanabilirim. Diğer yerleri çok kullanamadım. Öyle söyleyeyim. Diğer yandan Keenly Jacket %3 şans vesaire vesaire diye gidiyor. Perkleri güzel. Yani Predator silah daha bana gelmedi. Elde edemedim. Bir de şunu aldım. Onu da göstermek isterim. Şu gördüğünüz gözlük. Fotoğraftaki göstermiştim. Shirking, Resilient, Riposte, Cold, Light. SNS, Rapier veya değişik build yaparken gerekli olacak bize. Onun yanında Predator silahlarla beraber şunlar geldi. Onları da size şuradan göstereyim. Taberneye gelip Rush mıydı? Neydi bunun adı? Rushing ha. Şimdi Outpost Rush bildiğiniz üzere birleşti. Konu arenaya da gelecek. Arenadaki kutuları da inceleyeceğiz. Outpost Rush birleşince ortaya biraz ilginçlikler çıktı. Outpost Rush'a girdiğin zaman kutunun yanında ekstra böyle parçalar atıyor. Bunlar ne oluyor? Abi bowu var işte şey var, ayakkabısı var, light, kolluğu falan var, spear var, cartı var, curtu var. Bunları atıyor. Bunlar para ediyor. Bir onu söyleyeyim. Şunun buyu 8 pardon. Buyu 400 gold, seli 800 gold. Bunun gene 200 gold civarı ya da 1.5K'ydı. Gritex'inki 1 gold. Bunlar abi ne işe yarıyor? Bunlar şu işe yarıyor. Bunlara rushing diye şuradan da aratayım. Rushing.
Değil mi? Ha. Neredeydi o? Rushing neye bakacaktık? Biz Bow'a bakalım. Mesela Bow'cu çok vardır. Bow'u göremedim yalnız. Hah, burada. Rushing Bow'u workshop'ta kullanıyorsun. Bunun mantığı da şu. Bastığın zaman hani PP özel itemler demiştik ya. Şöyle bir şeysi var. Hatta gidelim oradan göstereyim ben direkt orada anlatıma devam edelim. Ha, buraya da geldim. Gördüğünüz üzere pattern burada seçili. Bir perk'ü kesin Vicus geliyor. Fakat burada şöyle bir kötülüğü var. Eyvallah keen'i yüksek. Accuracy'si falan yüksek. İşte şeyler var. Burada gördüğünüz üzere Attunement yok. Fakat şöyle bir şeyler var bunun yanında. Gördüğünüz üzere baneler var. Yani bu da PvP'den düşüyor eyvallah. PvP şeklinde basılabilir. Güzel perkleri falan var. Ama bane gelme olayı da var. Ve Kind Hearted de gelme olayı var. Ne bileyim diğer mana gelme oranı da var. Beastbane de eklemişler hatta en son 0.24. Bu biraz düşük. Bu tarz bunda böyle perkleri var. Yani Outpost'tan düşürüyorsa bunun buyuna seninle bakalım, onu da göstereyim size. Bu tarz gelme olayları var. Daha sonra Rushing kıyafetlerine baktığımızda ise onu da şuradan göstereyim. Burada değil, bir yanı. Heh. Bunda da kesin Resilient geliyor. Fakat Resilient'ın yanında bana diyor ki, bir dakika buraya geç. Perk'e gel. Hı. Perk'te Refreshing geliyor eyvallah. Freedom geliyor eyvallah. Fakat luck getirme şansın da var. Yani PP seti yapacaksın. Luck birazcık absürt olacak. Şunu yap, şey yaptığı zaman gene bu da bir işin şey tarafı. Kötü olur yani durability'si gelirse. Durability mass perk'ü gelirse. Onun yanında başka ne var? Ward'lar var ekstra. Yani Resilient basıyorsun, ward geliyor. Bu da bana biraz saçma geldi. Sonra diğer silah perkleri falan var. Hani zırh kısmı biraz daha şey olmuş. Absürde kaçmış. Ama dediğim gibi bow bir şekilde basılır. En azından bow'da şey var. Mesela bow'unu bastın. Tamam, Vicus. Ne bileyim Kindy Jacket geldi. Enchanted geldi. 600 çıkardın, oynayabilirsin. Rushing Bow. Bunun da gariptir ki. Aa, düşmüş. En son şu fiyatta bakın kankalar 799'du. Birisi 594'e düşürmüş. Sonra biri 500'e düşürmüş. Sonra sen misin deyip düşürüp 460'a düşürmüşler. Sonra biri 400'e ve 389. Ben de şimdi gidip 300'e koymam yok mu da? Buyu kaçmış? Buyu 219. Buyu 400'dü biliyorsunuz mu? Bir anda düşürüveriyorlar. Bunlar daha yeni geldi bu arada. Geleli tam bir hafta olacak. Yani paternler daha gelir gelmez birinci haftasında birazcık nanayı yemiş durumda, öyle söyleyeyim. Bunlardan ben de bayağı birikti. Şöyle göstereyim. Zaten şeyleri biliyorsun. Slotlardan şu şekilde şeyler atıyor. Bunlar her perk gelebiliyor. Üstüne ekstra banner fragment'la bastığınız zaman zaten onu göstermiştik. Banner fragment'ta şöyle bakalım. Bunu bir önceki videomda dile getirdiydim. Bunlara ise sadece şey perkleri geliyor.
Gördüğünüz üzere PvP perkleri geliyor. Basacaksanız kıyafet bununla ve diğer Shard of Pride'la basmak mantıklı bu arada. Öyle bir düşünceniz varsa. Onun yanında asıl gelelim. Bu videoyu yapma fikri nereden geldi? Neler değişti? Neler oldu? Şimdi 3 vs 3 arenamız değişmiş durumda. 3 vs 3 arenada şu mod geldi. Çöldeki şey. Bir girelim bakalım. Ben healer olarak gireceğim. Sadece healer setim var. Abi arenaya değişik bir şey getirmişler. Hatırlarsanız benim PP track'im 44'tü. 44'ten 49'a gelmesi birkaç arena kazandığımda oldu. Arenayı biraz bufflamışlar. Arenada kaybedince 500, kazanınca 1000 geliyordu. Artık kaybedince 500, kazanınca 3000 geliyor. Yani 3 kat yendiğin zaman bufflanmış durumdasın. Bunu bilmeyenler için de şöyle diyeyim. 10.000 checkpoint'e burası atlıyor. Yani 3 tane arena kazandığında sen hemen hemen atlayacak duruma geliyorsun. Her bir arenada bir tane checkpoint neredeyse bitiyor. Bunlar o sayede oldu. Bir girelim bakalım. Ben de şöyle healer setimi çekeyim. Kazanmaya çalışalım. Bir tatlı tatlı sıfırlayalım. En son DPS oynuyordum. Elitran'la drop düşürmek için. Dediğim gibi eğer ki bizzat ben de size örnek olayım. Tamam mı? Şu yüzden. Bu çardaki bir tane PvP itemine bile şunlardan göstereyim. Bunlar tabii ki şu an parası düşmüş durumda. Bunlardan hiçbirine bir kuruş harcamadan dizdim. Bu geçen gün PvP track'ten bir de bu çıktı bak. 25 Focus Medium Proof of Light Refreshing Resilient. Direkt çektim. Ve bunun içinde Proof of the Light döndüm. Outpost Rush kısmında değişen şeyler biraz da Outpost Rush'lar dengeli gidiyor. Yani nasıl dengeli gidiyor? Biz de önceden ya çok eziyorduk ya çok eziliyorduk. Tabii ki şimdi gene 20 healer giden partide varmış. Dandik dundik ne bileyim. Dün birisi de 970 yendik dedi. O tarz ilginç savaşlar da var. Ama birazcık hani böyle serverlar arası olduğu için dengelenme gördüğüm gibi. Yani ben kendi Outpost Rush'larına göre giriyoruz, eziyorduk ya da eziliyorduk. Dün mesela yakın bitti. Kaçtı? Yine adamlar 500-600 skor yaptı. Biz bindik ama adamlar 600'dü ve adamlar şeye kaybetti birlik olamadığı için. Bizim yerlere geçiriyorlar. Biz toplu gidip alıyorduk. Adamlar bir birlik olamadı. Bir de Corrupted'lar konusunda öne geçtik. Öyle aldık. Arenada değişen 1000 XP yerine 3000 geliyor ve yine arena karşınızda. Yine arena burası. Şöyle çıktığımız zaman şimdi parlaklık gidecek. PvP track'ler sürekli Legendary atıyor. 50'den sonra bir video yapacağım size more coin diye. Mesela insanlar merak etmiş. PvP'den ne kadar para kasabilirim diyor. İşte more coin'den ne kadar geliyor veya 200 yaptık. Bundan ne kadar geliyor. İnanın ki dünkü yayında bu 47 falandı, 49 yapmışız birkaç kaç kez arena girerek. Outpost Rush kısmında ise eyvallah parası gene aynı ama attığı paternler oyuncular tarafından çok çok ucuza düşürülmüş durumda. Gene bunu da oyuncular birbirine yapıyor. Ama güzel patern atıyor. Ama dediğim gibi item basacaksanız Faction'dan basmanız veya buradan almanız daha iyi olacak. Yeni arenayı da şöyle size bir gösterelim. Şunu da koyalım bu arada. Bir yerle oynarız, şey yaparız, salarız. Yeni arena ha böyle aşağı falan da gidebiliyorsun. Sadece burası geliyor. Eskisi muhtemelen olmayacak bir süre. Şöyle birazcık adama yardım edelim bu arada ya. Ölme lan.
Yeterince el basamıyor gibi gördüm. Geçti lan bizim adam, helal olsun. Ve arenada size bir taktik vereyim. Çok kişi light oynamıyor. Heavy veya medium tercih ediyorlar. Çok hasar farkı görmedim ben de, öyle söyleyeyim yani. Genel insanlarla konuşuyoruz, şey yapıyoruz. Ha, healer için light lazım çünkü light olmasam can basamam. O tarz bir şeyliği var. İyi ki aladık. Bir kazanacağız gibi bakın. Size sonunda 3000 XP gösterebileceğim ha. Önerim de şudur. Eğer ki PvP'ye bulaşacaksanız birazcık hani böyle arena girin ya da outpost rush gidip ezilin. Outpost rush girip dandik dundik kıyafetler toplayıp, ki ben öyle yaptım biliyorsunuz. Şu kahveyi bırakalım da oynayalım. Şöyle bir şey söyleyeyim. Outpost Rush'tan çok güzel kıyafetler atıyor. Bizim adamı öldürtmemem lazım. Marlox ölme. Bir anda adamı ipten aldık ha, yalnız fark ettiniz mi? Outpost Rush'tan güzel kıyafetler atıyor. Benim kafalık şu an oradan gelme. Shirking Freedom Resilent'ı var. Focus Const'u. 80k falandı. Şu an fiyatlar durmuş durumda. Tabii ki bunu şey olarak algılamayın. Birçok kişi kızacak. Artık PvP itemi satamayacağız. İşte PvP itemi 200k'ya satıyordum, köşeye dönüyordum diyenler olacak. Onlar bakımından kötü. Evet, o üzücü. Ama alıcı tarafından baktığın zaman da mesela ben 200k'ya DPS seti dizeceğim mesela. Senin 200k'ya zamanında sattın, 50k'lara düşmüş olacak. Çünkü birçok insan tercih etmeyecek. Ben diyeceğim ki işte benim acil PvP atmam lazım. Gideyim ben acil PvP. Oha, duvarın içinden istersen ettim adamı ya da adam yaptı. Bilemedim. O tarz bir avantajı olacak. Şu anda benim 2300 puanım var. 2687. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum havada skill mi attım? Gel sen ben birebir. Oo, bir dakika, birebir dedik hocam. Neyse, bizimkiler bunları yer. Evet, bazen ilginç şekilde kazanabiliyoruz ya. Bunun da bir dengesi yok mesela. Karşının Marlox çok güçlüydü. Hasarları da göstereyim. Şimdi ustam, asıl sizi ilgilendiren burası bak. Bunu söylemedim, sonra sakladım. Böyle kutu atıyor. Günde 2 kere alıyorsunuz bundan. Bu arada bizim adam 144.000 atmış. Ben de 50k can basmışım. Karşının en çok vuranıyla aynı canı basmışım. Ama güzel oynadılar adamlar. Tabii ki de bu kıyafet farkıdır. Kıyafetler eşit olunca birazcık skill yiyip yememek oyunculuğunuza bakar ya da ping yemese. Neyse, 3000 PPXP'yi cukkaladık. Bir de kutumuzu aldık. Asıl ben size kutuyu göstermek istiyordum. Kutu da şu abi. Arena, Warrior, Spoils. Yeni yamayla beraber geçen haftaki gelenler artık arenadan günde 2 tane böyle kutu alabileceksiniz. Arena Warrior Spoils. Hatta ben burada bitireceğim, bir tane daha kutu alıp geleyim. Ama önce size şunu göstereyim. Mesela kaç oldu? 5437 oldu. 3K puanım verdi. Ve şu gelmiş. İlginizi çeker mi bilmiyorum. Void'çi misiniz? Kin, Because, Refreshing Rupture. Rupture herhalde can çekiyor. Tam bilmiyorum. 15.000 az 30 diyor. 30 inti var. Ben bilmiyorum. Oynamam. Yani oynasam alırdım herhalde. Bir tane kalkan gelmiş. Fortified Shield Rush. Bloklarken %20 hız ve Refreshing Evasion, bir de şart gelmiş. Gidelim bir el daha ben arena gireyim. O kutuları alayım. Açalım. İki tane atıyor zaten. Günlük iki tane klasik gipsum atıyor. Arenayı kabul etmediler. Edene kadar anlatayım dedim. Şu kısımda Outpost Rush kısmında artık taretlerin damage'i artmış durumda. 800'den falan 1100'e arttı. Taretlerin can kısmında birazcık artış var. Yine bu yaptığınız kapılarda veya şeylerde ufak bir artış var. Ve artık şöyle bir şey var. O kapıda bekliyordunuz ya Outpost'un girişinde. Oradan adamlara, yani şuradan adamlara vurabiliyorsunuz. 20 saniye ölümsüzlük ondan önce gelmişti. Ve ekstra olarak Baroness'in duvarı yani artık dışarıdan gelen hasarlara kapalı. Bu ne demek oluyor bilmeyenler için, Baroness aldığınız zaman karşı tarafın skor kazanımı durduruluyor. Kilit vuruluyor. Şöyle bir duvar var. Baroness burada. Baroness'e okçular son vuruş yapıp çalıyordu. Çok başıma geldi. 3 kere başıma geldi. Ben healer'ım, mecbur hasar vuramıyorum. Can atabiliyorum. Adam bir uzaktan çalıyordu. Artık böyle bir duvar var. Bu duvardan içeri girip Baroness'le öyle kapışıyorsunuz. Uzaktan çalmaya meyilli değiller. Deminki adam geldi bu arada. İyi, bir tane daha free win aldık. Bu sefer kazanamadık. Bizi düdüklediler. 500 puan alabildik. Şimdi iki tane kutumuz var. Bunlar stacklenmiyor. Niye bilmiyorum. Böyle kalıyor. Tam başlayayım o zaman açmaya. Bir tane item atıyor bu. Dandik attı. Bunu açtım. Abi bu da dandik attı. Keşke size mor atsaydı da size gösterebilseydim. Bunu normalde mor attığı zaman bunu mavide denemeyin. Ben size örnek olsun diye deniyorum. Mor attığında 600'e bastığınızda 3. perk'ü geliyor ve legendary oluyor. Buradan attığında da. Buradan attıklarını tekrar göstermek gerekirse klasik Outpost Rush'taki attıklarını atıyor. Ya bizzat arenada. Üstüne ekstra şunları atıyor. Buradaki işte neydir, Bow'dan bakalım. Mesela Bow'u kullanmayı çok seven var. Çok fazla kullanılıyor diye Bow'u gösteriyorum bu arada. Conqueror's Aim atıyormuş mesela Outpost Rush'takiyle aynı olacak şekilde. Bak Outpost Rush kutusunda da var bu arenadan attı. Bunda perkleri Kill Mucus, yani tam bir PP şeyleri atıyor. Dediğim gibi arenadan, PP track'ten yani arena kutularından, Outpost kutularından dehşet derecede Legendary ve artık bir sistem toplayabilirsiniz. İnsanların aldığı, aha gözüküyor yani burada. Vicus, Pro Settlement, King Jacket. 10 numara bu. Bunu gidip şu an bir almak istesem bir bakalım kaça geliyormuş hemen fiyata. Yanlış hatırlıyorum, ben Fresh'te bir tane bow bastıydım. Adam biri gelip 450K'ya alayım dediydi. Absolute'u. Ben de dedim yok, keşke zaten şu çağrı boş boş duruyor. 600 Vicus. Attunement'lar fark etmez de. Kinli Jacket mı vardı bir de? Kinli Jacket. Attunement'lardan dördünü de seçip ayrı ayrı bakabiliriz bu arada. Nement. Heh. Maksimum perk'ü böyle mi seçmişiz? Neyse, Frost olmasın. Frost'u sonra seçerim. Dur. Aslında biz yanlış yaptık. Şunları sil. Arboral'dan başlayalım. Şöyle bir göstereyim hepsini size. Mesela Bow için konuşalım. Bow'da dediğim gibi bu 3 perk 88'den başlıyor. Sen yok işte. Lan gitti hepsi. Ben bunu istemem. Gidip de Frost Attunement koydurtacağım dedin. Tamam. Because. Jacket. Bu tarz bir bow'da Frost'lusu yokmuş şu an. Frost'u sildim. Fire ekledim. Flame Attunement. Bu şekil baktığımda bu da yok. Abi ne var o zaman? Bir dakika. Because Skinny Jacket'ta zaten bunlar varmış. Geç. 80k. Sen de Attunement vardı. Aynen. 89k. 225k. Yani direkt 80k artıda başlayabilirsin. Eğer ki direkt hani gidip 80k'ya almayıp biraz dişini sıkıp PP treni 20'nin üstüne atarsan, ki benimkisi bu yama geldi de 44'tü. Keşke 20 olsa 20'den 50'ye gelene kadar biz seti dizerdik diye düşünüyorum. Gördüğünüz üzere bu checkpoint'te bir tane legendary. Niye almadım? Refreshing Torrent oynamıyorum. Bir de Heavy Dex. Ice Count aman Void. King Mucus Refreshing Rupture var. Void'den çok hani PvP'de kullanamıyorum ben. Sadece Scream'ini kullanıyorum. Çok haklı şey değilim. Hakan hoşuma gitmedi. Burayı da tamamladığında gene bir tane Legendary atacağını düşünüyorum. Ve depoda da sizin için şöyle bir tane daha arena kutum var. Yeşil attı baba ya. Burada 36 tane Outpost Rush kutum var. Bunları sonra açacağım. Bunu da göstereyim dedim. Arena girdim. Adam buraya yapışmış abi. Yani hareket edemiyor. Usta kat dedim. Gene olmadı. Burada adam var. Gördüğünüz üzere. Buga girmiş. Böyle 3 kişiyken bir anda tak diye 2 kişi kalabiliyorsun. Ha, bizim adam da öldü. Direkt öldük mesela. Bir tek unlucky olabiliyor, onu söyleyeyim. Burada adam var ama onu görmediler herhalde. Adam şu an adama vuramıyorlar galiba. Adam direkt bukta baba. O kadar Outpost Rush'tan bahsettik. Bir de dedim girelim. Başlamış bir taneye girdik. Bunda bir an önce skor almamız lazım. Yoksa hani çıkıyor, bazı oyuncular şey yapıyor. Yenildiğini anlayınca çıkıyor. Değişikliklerden demişken artık normal kurt öldürdüğünüzde skor falan geliyor bu. Ama şöyle bir şey var, artık kurttan falan çıkan aynı. Ama oyuncuyu kestiniz ya, oyuncudan çıkan azot sayısında artık bir düşüş var. Eskiden 20-25 çıkarken şimdi 3-5 çıkıyor. Ve şöyle bir değişiklik var. Ben şimdi mesela şu odunu topladım, 40 odun. Biri beni kestiğinde 10 odun falan kaybediyorum. 30 odunum kalıyor. Mesela şunu kırdık diyelim. Kaç gelecek bakalım bir. 23 geldi. Biri beni keserse işte 5'ini 7'sini falan alıyor. Öyle bir oran orantı var.
Onun harici ABC kalkmış durumda. Yukarıda eskiden yazardı. Artık sadece şekiller, semboller var. Şu anda yukarıdaki gördüğünüz 5 kişi başka serverdaki adamlar. Yani siz diyelim Nike'de oynuyorsunuz, ben Nice'dayım ya da Barde'siniz. Atıyorum başka bir serverdasınız. Siz de denk gelip beraber oynama şansımız var Outpost Rush'larda. Şöyle bir şey var bir de Outpost Rush'larda arkadaşınızla PM, grup vesaire atamıyorsunuz. Çünkü şuradan da gördüğünüz üzere sizi başka bir yere alıyor. Burada yazdığı üzere online offline şu an crossword çapraz dünyadayım ben. Yani benim klanımdan apayrı bir yerdeyim. Ne kampanyadan ayrılabiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum. Ne birine bir şey yapabiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar vesaire hakkında. Bunun en önemli sebebi beni başka bir server atıyor. Şu an normal Nice'da değilim ben. Ortak tüm EU'ların Outpost Rush'ı için ortak serverdayım. Burada 59 azot düşmüş bu arada. Şu anda ben mesela 59 azot kazandım. Öldüğüm zaman 45'i falan gidiyor. Ya öyle söyleyeyim size. Buradan harcayalım. Burada ayı kalkmış, onu söyleyeyim. Bir öyle bir yenilik var. Ben buradan movement speed alıyorum bu arada. Bilmeyenler için. Ben bu hızı seviyorum. Bir de Corrupted'ın da olayı şöyle oldu. Eskiden 750 azot toplayıp Corrupted çıkartıyordunuz. Şimdi Corrupted'a gidip Corrupted'ın önündekileri kesiyorsunuz. O size taş veriyor. Ve buradan o şekilde çıkartıyorsunuz. Mantığı böyle oldu. Tekrardan şöyle baktığınız zaman skoru 685'e 300. Kimler var mesela, bizim server'dan kimse yok. Bu adamları hiç tanımıyorum. Ama geneli herhalde iyi adamlar gelmiş. Baronesi gösterelim hemen. Bir hel atayım bizim çocuklara. Kendime skor kasmam lazım. Bir skorun aşağısında kalırsanız ödül kazanamazsınız. Barones şu içeride canlanıyor. Barones'e son vuruşu yapıyorlardı burada eskiden. Artık bak böyle kapanıyor. Oradan mermi geçmiyor. Mantığı böyle oldu birazcık. Tabii ki şu anda gene kendi serverınızın chatini okumaya devam edebilirsiniz. Şuradan match var. Match de bu takım arkadaşları oluyor herhalde. Yok bu grup. Bilmiyorum. Army de var, Raid de var. Match birazcık karışmış ortalık. Onun üstüne şunların canları dediğim gibi bir artış var. Gördüğünüz üzere canları artık şöyle gidiyor. Hasarlarında bir artış var. Ama tabii ki de bu şey demek değil. Outpost Rush olduğuna bakmayın. Karşıya 20 Healer da gelebilir. 20 Bruiser da gelebilir. Tam bir dengeleme düzenleme yok bildiğim kadarıyla. Şu an Corrupted Portal kapatıldı. Bizimkilerden birisi almış. Bu arada artık haritada herkesi görebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere bak 4 kişi ölmüşler. 5 kişi. Burası adamların fortuydu değil mi? Tam hatırlamıyorum da. Bak 5 kişi ölmüşler, buraya gidiyorlar. Burada bir kişi var. Buradalar var. Artık yani anlayacağınız şeydeki herkesi görebiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Eskiden bu yoktu.
Outpost Rush'ta bu değişiklik var. Onun harici görebildiğim benim bir değişim yok. Yama notlarına baktığımda. Ama şöyle söyleyeyim, zevkli geliyor. Yani en çok şikayet edilen şey şuydu. Mesela ben şu adamı kesiyorum. Bu adam bana içerliyor. Durmadan beni darlıyor. Veya gelip üstümde dans ediyor. Ama artık başka adamlarla kapıştığımız için atıyorum PvP oynayan benim serverımda 100 kişi varsa, toplam serverlarda 1000 kişi varsa artık 900 yeni insan görüyoruz. Ve ekstra bir yeni özellik daha var. Bu Corrupted Brute'lar ara ara buraya gelip burada sadece bekliyordu. Artık bunlar sürekli böyle dolanıyor. Ayı da böyle, hayalet de böyle. Yani atıyorum şuraya kadar giderken bir vakit kaybediyordu. Şimdi gezinirken daha hızlı gidiyor ve oraya yakın oluyor. Ve bitti. Şurayı da gösterelim. Bitiş ekranını. Gördüğünüz gibi Gypsum verdi. 315 gold, 1120. Diğer sayfaya geçtiğimizde skorları falan gösteriyor. Ben de göstermek istedim. Outpost Rush'lara girenmenin tek sıkıntısı sağ üstte gördüğünüz üzere sizi başka bir server alıp tekrar buraya attığı için sürekli achievement'ları işte şu seni arkadaş ekledi, şu seni şöyle yaptığı göstermesi. Şuraya da göstereyim, şunlar bir giderse tabi. Şimdi 3. sayfayı açtım. 3. sayfada Gypsum ve şöyle bir ayakkabı geldi. 25 cons medium fiziksel resistant invigorate orta halde. Ve burada bir tane Great Sword var. Bu birazcık olabilitesi var. O da şöyle bir Q'su var. Düşmana bak, PvP'de geçerli. Adama vurduğun zaman ona bitkinlik uygularsın ve %15 movement speed'ini kısarsın. Zaten bunun bir dönme skill'i var veya bunu Bow'da da kullanabilirsin. Great Sword'de de, Hatchet'ta da, istediğinde de kullanabilirsin. Great Sword'da da ekstra iyi olmuş gibi. Ama üçüncü perk'ü Chain Nature çok iyi değil. Ama üstüne Legendary ve senin savaşta kullanabileceğin bir PvP itemi. Arenada ne bileyim yakıncıyı tuttun ama uzakçıyı tuttun, kaçma şansı düşüyor, %15 yavaşlatıyorsun. Kendin hızlısın tabi, dönerek gideceksin, taklatacaksın. Üstüne Outpost Rush'ta da ekstra etkisi olabilir. Ben almayacağım. Yani çok geliyor yani böyle günde ben 2 level 3 level PvP direkt kasıyorum bu arada. Zaten azotum yok moruklar. Evet, 50 yaptık ve 50 olunca artık benim ödül havuzum daha fazla umbral shard, daha fazla para, daha fazla token ve daha fazla point verecek. Daha fazladan kastım şu: checkpoint 1'de çıktıysa 2'de değil. Sayı olarak yani şey değil. Nasıl diyeyim, sayı olarak da checkpoint 1'de çıktı, 2'de çıkacak, 3'te çıkacak anlamında değil. Checkpoint'te 1'de 1000 çıkıyorsa 1100 olarak çıkacak. Bu yüzden 50 ve 200 yapmanız da önemli. Tabii ki bu Legendary'ler 20'den sonra açılıyor. O biraz şansa bağlı. Ne bileyim bir 100 yapıp hiçbir zaman mutasyon girmek istemiyorum. Mutasyonda biz çok sıkıntı yaşıyoruz. Full PvP'den de shard kasabilirsiniz. Benlik bu kadardı. Gene achievement da açmışız. PvP'lerden derlediğim itemleri, derlediğim şeyleri de size paylaşacağım. Aklınızda takılanları yoruma yazabilirsiniz. Yardımcı olurum. New World videolarımızı kaçırmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın kankiler. Sonraki videolarda görüşürüz.